Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta efsane bir video yapıyoruz. Bugün bildiğiniz gibi geçen videoda ev yapmıştık. Arkada gördüğümüz evi yapmıştım. Bugün de bir market yapacağız. Market olarak da sok market yapmayı düşündüm. Bugün sok market yapacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Burada sizden abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Böyle hemen geçiş kameramıza geçelim. Şimdi şu tarafı bir sok yapacağım. Şurada gördüğünüz yere yollar falan da yapacağız daha buralara.
Aşağıdan abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kırmızı blok. Kırmızı. Kırmızı al. Çok blok bir de sarı. Sok yapacağız. Çok sok market yapmış. Biz de bugün sok yapacağız. Büyük değil, çok da büyük olmayacak ya. Şöyle başlayalım. Buraları ben hızlandıracağım. Bir dakika şöyle ben. Evet. Biraz daha biraz uzun sürecek. Biraz uzun sürecek ama çok da büyük olmayacak ya. Evet, çok büyük olmayacak, merak etmeyin. Ha, yok lan, niye öyle olsun? Market BİM olsa yok ya, niye BİM olsun? Çok daha iyi. Ya aslında çok işte çok ama BİM de yapan var. Ama bir market büyük olur bence. Market dediğim büyük olur. Değil mi? İlk blok bittiğinde zaten her şey bitirir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk blok bitti şimdi. Şimdi yarım kısmına devam ediyoruz. Burayı da hızlandıracağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci bloğu yaptım. Sonra ikinci blok ve üçüncü, dörde kadar cam yapacağım çünkü böyle olması gerekiyor. Sonra da turuncu, yani sarı bloğa geçeceğiz. Hemen buralarda ben hızlandırayım.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Evet. Evet arkadaşlar, şurayı bitirdik, şimdi diğer kısmı kaldı. Yani bu taraf kaldı, burayı da hızlandırıyorum. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Evet, burada bir dakika, şurayı yanlış yaptık. Buraya kırmızı blok koyduk. Şimdi bu camların üstüne de yine kırmızı blokları yerleştiriyoruz.
Olamaz mı? Bu dertler. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ve burada bitti arkadaşlar. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Son kısım. Lan, ya git lan. Size mi uğraşacağım lan? Bir marketin içine giriyorlar terbiyesiz. Şimdi buraya da aynı şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi bu camları da bitirdik. Şimdi üst kısmı kaldı. Hemen burayı da yapıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Kısım kaldı. Burayı da 5 5 yapacağız. Hemen buradan da başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Şu duvarları yapalım. Yazalım. Bir dakika. Şuraya şey.
Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, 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 Vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. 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 Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Hoje eu vou te pegar firme, te deixar de perna bamba. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha.
Evet arkadaşlar, yazımızı da yaptık. Benzemedi ama biraz benzedi sanki ya. Benzedi benzedi. Ve şimdi taban yapacağız. Taban bayağı zor. Hemen yapalım. Allah'ım.